Aa, ne güzel bir gün. Abiş kalkmamış mı hala? Of ya, kalkmamış. Oo, sandığımızı da mı sattı? Ulan açlıktan öleceğiz. Yemek de kalmadı. Benim acilen bir iş bulmam lazım. Bakayım postuk. Aha. Ses mektup. Aa, telefon. Hop, telefon gelmiş. Bu ne, mektup gelmiş. Çok para kazanmak istiyorsan benim için birkaç tane hırsızlık yapman lazım. Kabul ediyorsan koordinatları telefonda mesaj olarak attım, gel. Ne? Bu da ne böyle? Benim için hırsızlık mı yapman gerekiyor? Oo, abiş böyle bir şey öğrenirse ama benim kafamı kırar. Arkadaşlar sizce ne yapayım, gitmeli miyim? Bu arada buraya kadar izlediğinizde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın bakalım. Yorumlara ne yapmam gerektiğini yazın. Ee, koordinat yazmış mı bakayım harbiden şu telefonun kontrol diye. Bu arada koordinatları da yazmış. Oo, ne yapayım, gitsem mi sizce? Ya açım, para lazım. Ben gitmem gerekiyor. Gideyim ben en iyisi, yapacak bir şey yok. Şu taraftan gidiliyor. Burayı gösteriyor. Aa, bir dakika, burada bir şey var. Aa, bakın orada bir banka var. Aa, bunlar da ne böyle? Top Manor easy. Basit basit ne diyor? Dört tane şifreyi bulursan burası açılır. Aa, işte banka burada. Tamamdır, burayı soyacağız galiba. O dört tane herhalde bunlardan dört tane kazanmamız gerekiyor. O zaman şununla bir başlayalım o zaman. Oh, oh, paralara bakın. Vay canına. E ben şöyle düz koşarım, bu parkuru yapmaya gerek yok ki. Şöyle düz koşayım. Aklınızı çalıştırın. Her zaman bir şeyin kısa yolu vardır. Oo, bu da ne böyle? Oo, bir parkur. Oo, buraya da geçti, tamamdır. Şimdi bu parkuru yapmaya gerek yok. Şuradan gidelim. Hop, tamam. Oo, o bankaya dört tane şifreyi bulmam lazım. Acaba şifreler ne? Neyse. Şöyle hadi, tamamdır. Abi şey inşallah öğrenmez. Vallahi benim kafamı kıracak yoksa. Şuradan değil, buradan gitsem. Şuradan gitsem şöyle. Tamam. Buradan buraya gitsem. Tamam. Ondan sonra böyle. Şuradan şuraya. Ve aa, buradan nereye git? Aa, buradan da böyle çıkacağım galiba. Aynen. O yine parkur var. Ben aklımı kullanıp buradan gideceğim. Hop hop hop. Tamam tamam. Hop şöyle düşmeyeyim aşağıya. O şifreyi almam lazım. Hop hop hop, tamamdır. Oo, oo, lazerler. Aa, bir dakika. Orada bir sandık var. Büyük ihtimal şifre o sandığın içinde. Bir dakika. Nereden gidebilirim? Şöyle gitsem. Tamam. Sonra böyle gitsem tamam. Lazerleri kapamam lazım. Öldürebilirler. Bakalım. Oh, beş. Bakın bir kodu aldım. Oo, ilk şifreyi buldunuz diye, tamamdır. Şöyle geri dönelim. Oo, bakın yeşil yandı. O zaman tamam, şimdi bunu yapayım mesela. Bu neymiş? Bu da basitmiş.
Oo, bunlar ne böyle? Allah! Mızraklar çıkıyor. Oo, çok dikkatli olmam lazım. Vallahi onlar beni öldürebilir. Hop şöyle. Allah, öldüm. Aa, tamam, bir daha başlayacakmış, anladım. Ama ölmememiz lazım. O mızraklar tek atıyor mu acaba? Hop şöyle şöyle şöyle. Tamam, Allah! Kılıçlar kafama girdi. Şöyle tamamdır. Şimdi şuradan şöyle yukarı çıksa. Aa yo, yukarı çıkamam. Bir dakika. Aa tamam, yukarı çıkabiliyorum. Ben buradan gitsem şöyle. Bir dakika, buraya atlamışı şuradan atlarım daha mantıklı. O tamam. Merdivenlere takılmam ben bu sayede. Tamam hadi şifreyi de almam lazım. Ben şöyle slime'a atladım ve durdum. Tamamdır. Şimdi Allah, orada bir şey ok atıyor orada. Oo, lazer silahları var. Tuzaklar var her tarafta. Allah, baba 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 bir tane ok girdi. Buradan gittik. Böyle gideceğiz. Allah, yapmayalım burada. Tamam. Şimdi kütüphanelerden de geçelim. Hop şöyle. Tamamdır arkadaşlar, Allah. Çok zorlu bir süreçten gidiyorum. Lütfen like atın. Para kazanmam lazım bu hırsızlıktan. Like atın, hızlıca yapalım şu işi. Ama siz sakın hırsızlık yapmayın bu arada. Kötü bir şey. Büyük kafamı kıracak ben böyle bir şey yaptığımı duyunca. Allah, mızraklar çıkıyor. Aa, öldürmüyorlarmış. Aa, bayağı bir canımı azalttılar. Daha dikkatli. Allah, burada mızraklar. Şurada atlasam tamamdır. Şöyle böyle gitsem tamam. Allah, buradan da atladım tamamdır. O ne bitmez şeymiş ya. Şöyle gitsem tamam. Böyle gitsem tamam. Şuradan. Buradan ve tamam, buraya da geçtim. Allah, bir dakika. Bunlar kafamı yarabilir. Dikkat. Allah! Ok attı ya. Of ya. Şöyle gene yukarıdan gidelim arkadaşlar. Bizim taktik yapalım. Bir dakika. Ama bu sefer nasıl yapacağız? Aa, şuradan gidelim ben. Hop şöyle çıktık tamamdır. Oo, bu sefer yaptırıyor mu? Yaparız gene. Şöyle gideriz. Allah, burada düşmeyelim. Aa, sandık şurada. Tamam. Buradan şöyle şuradan çıktık. Buradan çıktık. Şöyle gittik. Böyle gittik. Ve aldık bir şifreyi de aldık. Tamamdır. Kaldı geri iki tane şifre. Geri döndük. Buradan devam edelim bakalım. Oo, bu ne? Bir dakika, bunlar patlıyor mu? Allah! Patladı ve öldüm. Vay canına, onların patlayacağını hiç düşünmemiştim. Allah, bir daha öldüm. Bu daha iyi olmam lazım hadi. Daha su elmasları çalmaya gitmedik. Koca bir elmas var galiba. Şöyle. Aa, soldan gidelim gene. Aklınızı kullanırsanız bütün her şeyi kolaylıkla yapabilirsiniz. Şöyle tamamdır. Buradan böyle gidiyorum ve şuradan geçtim. Oo, düşmeyelim. Şöyle atladım. Allah, aşağı düşmeyelim. Vallahi sıkıntı, tamamdır. Nereden gideceğim? Şuradan gideyim. Örümcek ağları var. Buradan gideyim. Burada ne var? Hop şöyle. Aa, burada bir şey yok.
Eee o zaman buradandır kesin. Buradan gideyim. Hop atladım. Aa yok başka yer mi var? Aa bir de burada varmış ya. Bunu görmedim. Tamamdır buradanmış. Şöyle gidelim bakalım buradan. Hop. Allah! Gene babama ok saplandı ya. Şöyle koşalım. Hop tamamdır. Tuzak gördüm. Buradan da geçtim. Allah dikkatli olalım. Şimdi şuradan gidelim aşağı aşağı düşeriz. Hop şöyle aç bunları. Hayır! Huu. Dur ya. Şurada az kalsın. Allah ne zor işmiş bu ya. Değmez. Hop inşallah güzel bir para verirler bana yani. Şöyle şuradan düşelim. Hop tamamdır. Buradan yukarı mı çıkacağım? Galiba. Allah çok enteresan, bu şifreler nerede ya? Şöyle şuradan şuraya gideceğim. Tamamdır. Buradan buraya. Hop tamam. Bunların üstten geçerim. Allah oraya tuzak koymuşlar. Baksanıza onu bile akıl etmişler yani. Şöyle Allah bir tane bile çarpar söyleyebilirim. Tamamdır. Şöyle şuradan devam edelim. Hop hop hop. Allah koş koş koş. Hop, ay. Hop, hop. Allah gidiyorduk. Aa işte şifre orada. Tamamdır, bir tanesini daha aldım ve son şifreyi alacağım şimdi. Hadi dönelim bakalım geri. Son şifre de şurada olması lazım aynen. Hadi bakalım burada neler varmış. Aha. Allah. Mamut da neyin nesi? Allah saldırıyor saldırıyor saldırıyor. Lazer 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 kaç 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 kaç. Allah mızraklar. Çok tehlikeli burası. Allah Allah. Kafayı mafayı yerdik hep ya. Of öleceğiz. Bir dakika bir tane bile vurursa ölürüm. Şöyle. Allah bu lazerler ne yapacağız? Allah bunlar da vuruyor. E ne yapacağız? Hop. Allah atlattım. Hop. Allah öldüm ya. Of. İlk başta o mamuttan ve mızraklardan çok hasar yedim. Onları yememem lazım. Şöyle şu mamuttan eliyle bir tane bile vurmaması lazım. Tamam. Lazerler çok hepsi çok sıkıntı burada. Şöyle şuradan geçelim. Mızraklardan yemeyelim hasar. Tamam. on numara oradan da yemedik. Güzel. Şu an on numara ilerliyoruz. Şu mamuttan da hasar yemememiz lazım. Ne haber mamut adam? Tamam. Bu lazerlerden birazcık hasar yiyebiliriz. Sıkıntı yok. Hop, her türlü vuruyor zaten bunlar hasar. Baksanıza. Düz koşmam gerekiyor. Allah bu mamut vurursa ölürüm. Vurma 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 lütfen vurma. Tamamdır. Ee, buradan geçelim. Tamam. Ee, Allah aşağılarda boşluklar var. Dikkat etmem lazım. Şu lazer de çarpmasın. Tamamdır. Güzel ilerliyoruz şimdi. Hop şuradan şöyle gidelim. Güzel. Tamamdır. Oo işte şifre orada. Tamamdır. Başka bir tuzak yok. Yes. Sonraki şifreyi de alıyorum. Tamamdır. Aldım. Şimdi açılacak şey. O asıl hırsızlık yapacağımız bankaya gireceğiz şimdi. Ve işte açıldı. Tamamdır. Banka burada. Uy paralara bakın. Tamam. O banka kapısını açıp o paraları almam gerekiyor. Ha? Bu da ne böyle? Şuradan gitsem Allah'a düştük. Ne yapacağız? Buradan ilerleyeceğiz o zaman.
Yoldan gitseydik güzel olurdu. Hop hop tamamdır. Aa, buradan üst yola çıkarttırıyor bizi zaten. Tamam. on numara beş yıldız. Şöyle şuradan aşağı inelim. Baksanıza burada çapraz lazerler var. Çarp. Hayır. Ya ben onlara çarpmadım. Of ya. Ben onlara çarpmamıştım ama. Şöyle bir daha gidelim o zaman. Hop tamamdır. Allah düşmeyelim. Tamam güzel. Buradan devam edelim. Şöyle. Buradan böyle. Güzel tamamdır. Lazerlere tekrardan dikkat edeceğim. Çarpmıyor. Hayır ama ben çarpmıyorum bunlara ya. Neyse. Şu lavlarda yanmıyor. Valla bu paralar nasıl yanmıyor bu lavlarda? Bu ne? Kod mu? Aa, kod var zaten bende. Neyse. Galiba bulamazsan diye bazı kodlar burada mı ne anlamadım ki. Uy, paraların içinden geçiyoruz. Hop tamamdır. Hadi şu banka kapısı nerede? O kocaman elmas nerede? O elması bulmam lazım. Hop şöyle. Aha. Böyle bir kodlar. E, bunların hepsi var zaten bende. He, o kodları kaybedersen veya bulamazsan diye orada veriyorlar. Oh, oh işte burada. Burası işte. Oh, bir dakika, şifre ne? bin dokuz yüz kırk beş. bin dokuz yüz kırk beş. Uy, açıldı. Hadi bakalım. Oo, lazer dolu bir odadayız. Şöyle gidelim. Böyle gidelim. Oo, işte elmas orada. Elmas orada, elmas orada. O elması almam lazım. Çok zengin olacağım. Çok zengin olacağım. Şuna bakın. Uy, çok güzel. Hadi alalım bu elması. Oo, aldık işte. Çok zengin olduk. Şimdi eve dönmem gerekiyor. Akşam olmuş. Siz de umarım videoyu beğenmişsiniz. Böyle daha çok ister misiniz? Bu videoya bin like atmayı unutmayın bakalım. Başka bir görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bin beğeni bak, bin beğeni.